Her zaman e, etkili savunma yapıyor. Bu arada bir e, kontratak İlker gol pozisyonunda kaleciyle karşı karşıya ve İlker golü atıyor. Evet, İlker golü atıyor.
Evet sevgili seyirciler.
E, kontratak İlker gol pozisyonunda kaleciyle karşı karşıya ve İlker golü atıyor. E, kontratak İlker gol pozisyonu atıyor. E, kontratak İlker gol pozisyonu konusunda ciddi bir çaba görüyoruz ama Çanakkale Dardanelspor ve Volkan e, etkili ve Volkan e, etkili
Müsabakada Erzurum Büyükşehir Belediyespor futbolcular inanılmaz. Evet. Müsabakada Erzurum Büyükşehir Belediyespor futbolcular inanılmaz. Evet. Başında Ersin topa geldi. Ersin'in vuruşunda müsabakada skor iki iki oldu sevgili seyirciler. on sekize yaklaşıyor. İki, ters tarafa mı derken e, evet şu anda İlker kaleciyle karşı karşıya ve gol. Gol, gol, gol. Evet sevgili seyirciler, müsabakanın müsabakanın elli dördüncü dakikasında Çanakkale Dardanelspor İlker ile üç iki öne geçen taraf oldu. Ee, evet şu anda İlker kaleciyle karşı karşıya ve gol. Gol, gol, gol. Ee, evet şu anda İlker kaleci Gol, gol, gol.
ve golü verdi.
Evet hemen arkasından e, İlhan Faruk'un çok akıllı bir hareketi, taçı hemen kullanması. Arkasından da e, İlker'in e, müdahalesi derken şu anda müsabaka üç üç oldu. Hemen kullanması. Arkasından da e, İlker'in e, müdahalesi derken şu anda müsabaka üç üç oldu.
Ters tarafa döndü. Ömer'in e, pasında İlker kaleciyle karşı karşıya. İlker kaleciyle karşı ve gol. Gol sevgili seyirciler. Gol! İlker, İlker, İlker. İlker, İlker, İlker. İlker kaleciyle karşı karşıya. İlker kaleciyle karşı ve gol. Gol sevgili seyirciler. Gol! İlker kaleciyle karşı karşıya. Gol sevgili seyirciler. Gol! İlker, İlker, İlker. İlker, İlker, İlker.